Yeni bir videodan herkese selamlar. Bildiğiniz üzere en son yoncalığımızı bozmuştuk. Şimdi buraya patakülle işlemi vuracağız. Rotovatör. Peki bu işlemi neden yapıyoruz? Burası bildiğiniz üzere patates yeri olacak. Amacımız bunları parçalamak. Şöyle göstereyim. Kökler canlı. Uydumuz var. Sveaverken F100'ün. Şimdi uydumuzu ayarlayalım. Menüden ilk önce ekipmanımızı seçiyoruz. Uygulama kitaplığı. Buradan patakülemi seçiliymiş zaten. 2 metre 5 santim olarak girdim ben bunu. Ondan sonra saha diyoruz. Buradan yeni bir saha oluşturacağız. Çiftlik adı Gul Çiftliği, ev altı patates diyelim, tamam. Şimdi buradan bir AB hattı oluşturacağız. Şimdi buradan A'ya bastık. 16 gazda. Şu an 105 metre olmuş. Bu tarlanın uzunluğu 500 metre, 80 dönüm civarı. Tam net bilmiyorum. Şimdi uyduyla işlem yapınca görürüz zaten. Şuradan B noktası diyoruz. OK diyoruz. Ve hatlarımızı çıkarttı. Sapları parçalamaya başladık. Uydumuz çok güzel çalışıyor. Tabii şu an güneş tarafı gözükmez ama. 10 dönüm yaptık. Bir yemeğe gidip geldim. Yemeğe gidince de şunu kaldırdım. Çünkü buraya tıkanıyordu. Yavaş gidiyoruz. Yavaş gittiğimiz için ben de arkada şöyle çok parçalanmayanları tekrar yapılacak yere atıyorum. Bayağı parçalıyor. Şimdi bunun peşine hemen kazaya vuracağız. Traktör bayağı gitti. Yetişelim onu artık. Başladım. Dün 18 dönümde bırakmıştım. Şu anda 22 dönüm olmuş. Evet, selamlar. <clears throat> En son patakülle vuruyorduk. Şimdi aradan 2-3 gün geçti. Toprak biraz daha yüzünü aldı. Hasan geldi. Şu an Hasan patakülle vuruyor. Klimamızı da açalım.
Şimdi ben önceden çekilmiş yerlere çizeri çekiyorum. Hasan'ın şu an çektiği yerleri yarın çekeceğiz. Çizerimizi şöyle göstereyim. TD de güzel duruyor ya maşallah. İki motor çalışmak da güzel, zevkli oluyor. Şimdi bundan sonra daha herhangi bir işlem yapmayız. Ya patakülle 2,5 olsaydı çok güzel olurdu. Hasan hiç gözükmüyor motorun içinde. Cam filmleri çok koyu oldu onun. Bir etkileşime girersek devamı gelir. Bu yüzden videoları beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Sadece yani şurada bir 5 dönüm bir yerim kaldı. Patakülle vuracağım, o da olmadı. Sağlık olsun. Şimdi o vurduğum yerlerin çizerini atıyorum. Şöyle çizerimizden bahsedeyim. Çizer 11'li 3 sıra. Sıra olduğu için motoru bayağı yoruyor ama kezek az atıyor. Ve toprağı çok güzel kıvama getiriyor. İkinci ürünler için biz bunu böyle yapmıştık. İşte sılajlık mesela için filan. Ama motoru yoruyor. Yalana gerek yok. Evet, bugün bir 5 dönüm kadar yer yaptım. Ardından makinemiz arıza verdi. Dişliği sıyırdı. Şimdi sanayide yan tarafını açtık makinenin. Biz de makineyi değiştirelim dedik. Zaten bu TD'nin arkasına ufak geliyordu. 2.40 merdanelisini aldık. O da yarın gelecek ama yarın bir şehir dışına çıkacağım. Videonun devamı haftaya olabilir veya bu video burada bitiyor da olabilir. Şimdi bahçeye gidiyorum. Biraz çizer işimiz kaldı. Yeni makine eğer gelmiş olursa ona şey yaparız. Gelmemiş olursa video orada biter. Hadi bakalım.